Hepinize merhaba arkadaşlar. İstanbul Üniversitesi-Cerrahpaşa Kimya Kulübü'nün hazırlamış olduğu Hızlı Bakış serimizde bu hafta asal gazları keşfeden İskoç kimyager William Ramsay'den bahsedeceğiz.
Baby, I want you to know.
2 Ekim 1852'de Glasgow'da dünyaya gelmiştir. Ramsay'in kimyaya ilgisi barutu anlatan bir kitapla başladı. Ramsay çalışmalarına İskoçya'nın Glasgow şehrinde başladı. Organik kimya üzerine yaptığı tezle Almanya'daki Tübingen Üniversitesi'nde doktorasını tamamladı. Dönemin ünlü fizikçilerinden Lord Rayleigh, havadan elde ettiği azotun yoğunluğunun diğer bileşiklerden elde edilen azottan büyük olduğunu gözlemlemişti. Bu çalışmadan haberdar olan Ramsay, havada yoğunluğu azottan daha büyük olan bir gaz araştırmaya başladı ve argon adını verdiği gazı buldu. Uranyumlu minerallerde argon arayan Ramsay, çalışmaları esnasında helyumu keşfetti. Aslında helyumun varlığı 1868'den beri biliniyordu. Ama dünyada değil, güneşte olduğu düşünülüyordu. Ramsay, dünyada da helyum olduğunu ispatlamış oldu. Bu keşiflerden sonra Ramsay ve birlikte çalıştığı bilim insanları havayı sıvı hale getirerek atmosferden neon, kripton ve ksenonu elde ettiler. Çalışmalarını organik kimya alanında yoğunlaştırarak en önemli başarısı olan soy gazları keşfetti. 1894'te Rayleigh ile birlikte havadaki argonu, 1895'te Clive ile kelevitteki helyumu, 1898'de Travers ile havadaki öteki ender gazları buldu. Çalışmalarından dolayı 1904 yılında Nobel Kimya Ödülünü kazandı. İngiliz kimyager Soddy ile birlikte çalışan Ramsay, radyasyonun radyoaktif bozulması sırasında helyumun radon adı verilen gaz halindeki bir emanasyonla birlikte sürekli olarak üretildiğini ve bunun modern nükleer reaksiyonları anlamada çok önemli olduğunu keşfetti. 1910 yılında Ramsay, radonun küçük numunelerini kullanarak 6. bir asal gaz olduğunu kanıtladı. Periyodik cetvelin en sağındaki grup olan soy gazlarda elementin dördü neon, argon, kripton, ksenon tek bir bilim insanı tarafından keşfedildi. Mendeleyev'in elementleri tablosunda bir sütunun tüm üyelerini bulan tek kimyacı olarak radyumun radyoaktif bozunumu sonucunda radon ve helyumu elde ederek radyoaktiflik konusunun temelini attı. William Ramsay 23 Temmuz 1916 tarihinde 64 yaşındayken İngiltere'de vefat etti. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bilimle kalın.
Baby, I want you to know.